Kendini akıllı sanıyorsun değil mi? Zeki sanıyorsun kendini değil mi? Aptalın tekisin sen. Sen benimle baş edebilir misin? Aferin sana Poyraz. Bildin, her şeyi bildin. Ne yapacaksın? Kardeşini mi vuracaksın? Yapamam mı zannediyorsun? Evet yaptım. Dediklerinin hepsini bir bir yaptım. Ayşegül için yaptım. Sen Ayşegül'ü hak etmiyorsun oğlum. Sen Ayşegül'ün saçının telini bile hak etmiyorsun. Sen kim? Ayşegül kim? Gerizekalı. İndir şu silahı. Madem küçük sırrımı öğrendin, artık kardeş kardeş vedalaşalım. Al işte. Duydun her şeyi.
Sen iyice delirdin. Gerçekten, gerçekten manyaklaştın.
Ayşegül ne diyorsun sen ya?
Neşet aradı. Anlattı her şeyi. Adamlarla eve gitmişsin. Kafasına silah dayayıp zorla söyletmişsin bunları.
Ne yapmışım?
Bıktım senin manyaklıklarından, paranoyaklıklarından.
Ya Ayşegül, herif bana silah çekti. Yetmedi üstüne tetiği de çekti. Normalde ölmüş olmam lazım benim şu anda. Duydun işte, kendi kulağınla duydun, herif anlatıyor, her şeyi anlatıyor.
Eminim. Eminim öyledir.
Ya sen beni delirtmeye mi çalışıyorsun Ayşegül? Nasıl inanmıyorsun bana? Benim ben. Poyraz benim.
İşte Poyraz olduğun için inanmıyorum sana. Çünkü sen adi, yalancı bir iftiracısın. Bunu da yaptın bana.
Beni dövdün yetmedi, şimdi Ayşegül'e mi saldırıyorsun lan?
Ne işin var lan senin burada?
Bırak! Pis.
Ne işin var lan? Ne oluyor burada be?
Vurdu. Bana vurdu o.
Ne? Sadrettin çekil. Çekil karışma çekil.
Gözü dönmüş lan bu psikopatın. Gözü dönmüş lan bu manyağın.
Gel lan buraya gel. Gel lan buraya.
Bundan sonra benim 5 kilometre yakınıma yaklaşamayacaksın. O tokadın hesabını vereceksin bana.
Ayşegül. Yürü Ayşegül. Yürü. Ayşegül gitme bu manyakla. Buraya gel Ayşegül.
Ya tamam.
Ayşegül.
Ya tamam be oğlum, sakin ol tamam.
Ayşegül.
Şu herife bak ya. Yaptığına bak.
İyi misin?
İyiyim, iyiyim.
3-4 kişi geldiler. Ne yapacağımı şaşırdım Ayşegül. Kaydı dinlettim sana.
Dinletti. Allah'tan aradın yoksa inanırdım. Nereden bulaştık biz bu adama ya?
Yani bak istiyorsan bu gece kalayım ben burada. Gelir melir ha?
Yok ya gelemez. Nereye geliyor?
Emin misin bak kalayım istiyorsan ne olur ne olmaz Ayşegül.
Yok yok gerçekten. Sen git eve yat dinlen. Ben de hemen uyuyacağım zaten.
Tamam ama bak gelirse ilk beni arıyorsun.
Tamam merak etme.
Söz mü?
Söz. Merak etme. İyi geceler.
Sana da.
Çok canın acıdı mı?
Acımadı.
Ayşegül konuşmamız lazım.
Ne konuşacağız? Yine ne anlatacaksın acaba bana?
Neşet'i anlatacağım sana. Gerçek yüzünü göstereceğim sana.
Oğlunla eski karın trafik kazası geçirdi. Sen hala Neşet derdindesin.
Kardeşini mi vuracaksın? Yapamam mı zannediyorsun? Evet yaptım. Dediklerinin hepsini bir bir yaptım. Ayşegül için yaptım. Sen Ayşegül'ü hak etmiyorsun oğlum. Sen Ayşegül'ün saçının telini bile hak etmiyorsun. Sen kim? Ayşegül kim? Gerizekalı. İndir şu silahı. Madem küçük sırrımı öğrendin, artık kardeş kardeş vedalaşalım. Heh? Al işte. Kendi kulağınla duydun. Neşet'in gerçek yüzü bu.
Ben zaten biliyorum. Neşet aşağılık herifin teki. Uyuşturucuyu da o üretiyor. Üstelik benim çalıştığım ilaç şirketi üzerinden yapıyor bunu.
E madem biliyorsun.
Savcıyla bir anlaşma yaptım Poyraz. O yüzden sana inanmadım. Yani senin öyle sanman gerekiyordu. Seni uzak tutmaya çalıştım ama başaramadım.
Ne diyorsun Ayşegül sen? Delirdin mi sen ya? Bile bile nasıl o herife sokulursun?
Mecburdum. Senin için yaptım. Neşet arıyor.
Bağlamıştım onu en son, kurtulmuş demek. Aç aç.
Aç.
Efendim Neşet.
Ha, alo Ayşegül. Şimdi beni iyi dinle. Poyraz buraya geldi. Benim eve geldi. Yanında birkaç tane adam daha vardı. Kafama silah dayadı. Beni tehdit etti. Zorla konuşturdu.
Nasıl ya?
Bana bir kağıt okuttu. Sonra sesimi kaydetti. Güya ben her şeyi ayarlamışım, her şeyi ben yapmışım. İşte aranızı ben bozmaya çalışıyormuşum falan. Saçma sapan gözü dönmüştü Ayşegül.
Şimdilik bir şey çaktırmayalım. Sonra ne yapacağımıza bakarız. Neşet buraya geliyor. Ayşegül ben sana kaydı dinleteceğim. Sen de inanmayacaksın, tamam?
Neşet'in gelişiyle bunu nasıl denk düşüreceğiz?
Ben izlerim gelince size haber uçururum.
Yalnız bir de kavga şiddetli olmalı.
Şiddetli mi? Nasıl şiddetli?
Yani bir tokat mesela. Yapacak bir şey yok, inanması lazım.
Oha Ayşegül. Kafayı mı yedin ya? Ben sana nasıl vurayım?
Numaradan vuracaksın, ne olacak ya? Sonra da ben onu alıp götürürüm.
Hey tamam. Yalnız ben seni o herifle yalnız bırakmam. Ben peşinizden takip edeceğim. Evde görüşürüz.
Tamam, nasıl istersen.
Gelmedi mi daha?
Geliyor.
Tamam. Geliyor.
Hadi başlat kaydı dinletmeye.
Ayşegül yapıştık galiba. Dur bir nefes alalım.
Almayalım ya. Nefesimiz kesilsin, almayalım.
Kesilsin anasını satayım. Gel.
Çok kızdın mı?
Herhalde kızdım. Ya kızmadım tamam. Sonuçta benim için yapmışsın. Hatta gurur bile duydum. Ama bu iş bu gece bitecek Ayşegül. Bir daha o Neşet'in 5 kilometre yanına yaklaşmayacaksın.
Savcıyla bir anlaşma yaptım. Vazgeçersem içeri atar seni.
Atsın ne yapayım?
Ne demek atsın ya? Ben ne olacağım?
Ya atmasın tabii.
Hı.
Ayşegül, benim çıkmam lazım, sonra konuşuruz tamam mı?
Gitme.
Sinan hastanede. Begüm yalnız.
Doğru ya, tamam. Git git.
Tamam. Tamam hadi git.
Konuşacağız tamam mı? Her şeyi konuşacağız. Çok dikkat et. Kapıyı, camı, çerçeveyi neyi varsa ört. O Neşet'le de telefonda bile konuşma tamam mı?
Poyraz. Hayvan gibi vurdun bana.
Ya nasıl bir havaya girdim, nasıl bir havaya girdim böyle bir şey yok. Kafa atıyordum da son anda durdurdum kendimi Neşet anlayacak diye.
Yuh. Hadi.
Dikkat et.